Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Forza Horizon 4'te kulüpler nedir? Kulüplere nasıl katılınır? Nasıl oluyordu o cümle? Kulüplere nasıl katılırız? Ondan bahsedeceğim. Şimdi isterseniz hemen olaya geçelim. ESC tuşuna basıyorum ve gördüğünüz gibi şurada kulüpler var. Öncelikle kulüplerin ne demek olduğundan bahsedelim. Kulüpler sizin gelişmenize yardımcı olan, yani insanlarla sizi birleştiren bir yer. Yani klan gibi düşünün. Hani diğer oyunları oynadınız mı bilmiyorum ama diğer oyunlarda adı klan gibi bir şey. Tabi burada etkinlikler var mı bilmiyorum. Şimdi girip öğreneceğiz tek tek. Bilmediğim bir kulübe gireceğim. Yabancı bir kulübe gireceğim ve neler yapıyorlar ona bakacağız. Normalde Türk kulüplerine girmek isterdim ama açıkçası şimdi Türk kulüplerinde kimler var bilmiyorum. Bir de birkaçına baktım doluydu. Dedim yabancı bir gruba girelim. Hani daha sonra tekrar değiştirme şansımız varsa değiştiririz zaten. Şimdi kulüpleri araya basıyorum ve beni Xbox konsol yardımcısına attı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle aşağı iniyorum. Yani bayağı bir gruplar var burada. Bir tane baktığım grup vardı. Şöyle bir grup. Açıkçası şunlara dikkat edin. Mesela küfür etmek yok. Kötü konuşmak yok. Yeni oyunculara açık. Yeni oyuncular için yardım. Herkese açık demiş. Kuzey Amerika'ymış. Yani bence olabilir yani. Şu da olabilirdi aslında ama bu biraz daha kalabalık ve bugün burada 426 kişi varmış. Aktifliğe de bakıyorum. Bence ona girelim. Şöyle tıkladım üstüne. Gördüğünüz gibi şurada katıl yazıyor ve 20 kişi şu an oynuyormuş. Yani daha sonradan değiştirme şansımız varsa değiştireceğiz zaten. Ben öyle sağ baştan giriyorum. Yani çok bildiğim, daha önce araştırmadım bunu. Öyle yabancı giriyorum yani. Bakalım yani bir girelim. Şöyle katıl dedik. Tamamdır. Şu an kulübe girdik. Şu an yapmayalım. Kulüpten ayrıl diyerek de ayrılabiliriz. Daha fazla şikayet falan gerek yok. Birine öner diyor. Burada arkadaşlarınızı da önerme yapabilirsiniz galiba. Onları da gösteririz zamanla. Şimdi oyuna geçelim. Bakalım oyunda güncellendi mi? Şöyle kulüplere gelelim. Oyunda güncellenmedi galiba. Hemen bir reset atıp geliyorum.
Evet, şimdi reset attığımda gördüğünüz gibi şurada STVO yazdı. Bu da kulübümüzün adıydı biliyorsunuz.
Welcome back, Zach.
Hemen de sahiplendim falan. <laughs> Şöyle girelim. Bakalım şimdi 117 seviyeymiş. Daha pek bilmiyorum ya. Araçta öyle size göstermek için girdim. Şimdi hemen yargılamayın. İşte yabancı gruba girdim. Daha ne olduğunu bile bilmiyorum yani buranın. Maksat ben de öğreneyim, siz de öğrenin. Çünkü ben de ilk defa giriyorum. Şöyle kulüp bilgisine bakalım. Ama gerçi oraya atıyordu, bize gerek yok. Şimdi merak ettiğim burada seviye 1 yazıyor. Bakalım neler veriyormuş. Çok da önemli bir şey vermiyor. Tamamdır. Herhalde burada kulüp içinde yarışmalar yapıyoruz. Şuradan da kulüpten çıkabiliyoruz ayrıca. Tamam. Burada ekstra bir şey yok. Bakalım şimdi. Acaba kulüpteki arkadaşları nasıl göreceğiz? Şöyle bir haritaya gelelim mi istiyorsanız? Şöyle sadece oyuncuları açalım. Kulüp için ayrı bir işaret yanmıyor. Arkadaşları davet edelim. Şu anda çevrim içi arkadaş yok diyor. Şöyle kadrodan galiba. Bakalım şimdi evinde dinleniyor demiş. Şöyle tıklayacağız. Daha fazla diyelim. Davet et. Aynen. Örneğin bunu davet et dedim. Oyun için. Bir bakalım oyuna gelebilecek mi? Oyuna gelmedi ama galiba böyle oluyor. Şimdi adamlar da yabancı. Çağıramıyorum da, yine tekrar deneyeceğim. Mesela şunu yine davet edelim. Tamam. Bakalım bir tane gelebilecek mi? Aynen bir tane geldi. Gorsas Van'dı galiba. Şuradan davet etmiştim. Şu arkadaşımız geldi. Bunu da böyle anlatmış olalım. Bakalım hala konvoyda mı? Şöyle Y tuşuna basalım. Aynen, ama o kulüpte gözükmüyor herhalde, ama yine de biz burada baktığımızda şimdi burada gözüküyordu. Galiba çıkmış. Ya da başka bir şey anlamadım yani. Şu an ayrıldı zaten. Amacımız göstermekti. Bunu da böyle anlatmış olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun hakkında yine detaylandırma çekeceğim. Şu an bir yabancı bir kulübe girdim ve hepsi yabancı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Adamlarla sohbet de edebilirsiniz ayrıca şöyle. Mesela tıkladım. Şuradan herhalde.
Davet et diyerek, gruba davet ederek konuşabilirsiniz. Daha başka herhalde anlatacağım bir şey yok kulüple alakalı. Yine güzel bir kulübe girdiğim zaman aslında ben kurmayı düşünüyordum ama bence sonraki işe kalsın. Şu an başka bir kulübe girmek daha mantıklı. Hani biz destek olalım başkasına, daha iyi olur. Varsa kulübünüz aşağıya bırakın. Hoşumuza giderse geliriz. Benle birlikte arkadaşlarım da gelir. O zaman buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.